Merhaba, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Salgının seyrindeki artışla doğru orantılı olarak arkadaşlarımızdan sürekli olarak sorulan soru: online eğitim bir değişiklik var mı? Üniversiteler ne durumda? Bununla ilgili somut veriler olmadıkça sizlerle paylaşmak istemedim ama bugün İstanbul Teknik Üniversitesi'nin rektörünün yaptığı açıklama diğer üniversitelere örnek olabilecek güzel, verimli bir açıklama. Çünkü bir kısım yüz yüze istiyor, bir kısım uzaktan eğitim istiyor. Aslında iki tarafı da memnun edecek bir açıklama. Bir bakalım şöyle diyor ki İTÜ rektörü, hem yurtlarımızda hem dersliklerimizde vaka sayılarında artışlar son haftalarda gözlemliyoruz. Dolayısıyla hibrit eğitim modeline geçiyoruz. Ne zamana kadar? Güz döneminin sonuna kadar. Peki nasıl uygulanacak bu yöntem? Öğretim elemanları dersleri dersliklerden yüz yüze olarak dinlemek isteyen öğrenciler için anlatacaklar ama aynı anda eş zamanlı olarak Zoom üzerinden de derse yüz yüze gelmek istemeyen, uzaktan eğitim görmek isteyen, online eğitim görmek isteyen öğrenciler de aynı anda dersi takip edebilecekler. Bu arada bir ikinci konuda artık yıl sonu gelmesine rağmen KYK paraları ile ilgili olarak da Gençlik Spor Bakanı'nın bugün bir açıklama yapması bekleniyor açıkça arkadaşlar. Sizlerle bu durumu da paylaşırım. Yeni gelişmeler oldukça paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Hoşça kalın.